Ne güzel kokular geliyormuş Oktay Usta'nın mutfağından kıymetli seyircilerim. Efendim kat kat haşhaşlı bükme hazırladım sizler için. Demleyin çayları, tarif geliyor Oktay Usta'dan. Buyurun birlikte hazırlayalım. Kıymetli seyircilerim, kat kat haşhaşlı çöreğimiz için beş su bardağı unumuz var. altı yüz ile altı yüz gram, yirmi gram civarında bir un yapıyor. Hemen ölçülerine geçelim. Bir çay, e, su bardağı süt, bir su bardağı su, su gelecek hazırladım. Yarım çay bardağı sıvıyağ, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant maya, bir tane yumurta akı içinde sarısı üzerinde. Geliyoruz haşhaş bölümünde. E, kıymetli seyircilerim, haşhaş, e, sıvı yağ bir su bardağı, iki çorba, e, iki tatlı kaşığı toz şeker. Kıymetli seyircilerim, biraz da cevize ihtiyacımız var. Bunların detaylarını ilerleyen dakikalarda e, göreceğiz. Şimdi burada sıcak su ile bir denge oluşturmaya çalışacağım. Çünkü su, süt kullandığımız ürünlerin hepsinin ılık olması gerekiyor. Eğer aksi takdirde bu ılık ortamı sağlayamadığımızda mayalı hamurlarımızda netice alamıyoruz kıymetli seyircilerim. Şimdi evet efendim, Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mıyız? Tam görebiliyor musunuz? Açayım birazcık şöyle alanı. Evet, açtım ve şimdi ilk olarak hamurla başlıyoruz. E, tuzu veriyorum. Tuzu ver açtım. Verdim. Ortasını açıyorum. Açıldı. Havuzun içerisine kıymetli seyircilerim şimdi e, süt ve e, sıcak su geliyor. Denge oluşturacak. Canım sevgiyle dengeyi oluşturur musun rica etsem? Evet efendim, şimdi denge oluştu. Buranın üzerine hemen e, bir paket instant mayayı veriyorum. Yumurtanın akını alıyorum. Önce e, sıvı yağı da açtım. Sıvı yağı da alıyorum kıymetli seyircilerim. Ortadan başlıyoruz. Kulak memesi yumuşakla bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun kıvamı ortaya çıktı. Biraz un serptim, tezgaha yapıştı kıymetli seyircilerim. Bakın tezgaha yapışmaz hale gelince hamurumuzun kıvamı tamam demektir. Ama normal kulak memesi yumuşaklığından bir tık daha yumuşak olsun. Çünkü kat kat olacağı için çöreğimiz yumuşak olduğu zaman iyi netice alırız. Şimdi te, burada hemen hamuru yoğurduğumuz kabın içerisine tekrar alıyorum. Bir yarım saat, bir saat ılık ortamda mayalanma olacak. Mayalandıktan sonra içinde haşhaş, yağ, ceviz karışım yapıyoruz. Kat kat sürüyoruz. Lütfen video sonuna kadar takip edin. Detayları kaçırmayın. Lezzetler gelmeye devam ediyor. Ailenizin aşçısı Oktay Usta'da.
Evet sevgili seyircilerim, şu anda hamurumuzu e, mayalandırmaya devam ederken hemen e, haşhaşlı e, iç harç bölümünü tamamlayacağız, hazırlayacağız. Evet, neler var burada? Şöyle güzel bir haşhaş aldım bakalım. Hangi yörenin haşhaşı daha iyidir? Ben çok detayları bilemiyorum. Lütfen yorumlara yazın kıymetli seyircilerim. Ben burada şöyle üç kaşık kadar alacağım. Bir bardak yağla birlikte eritiyorum. İçerisine e, bir kaşık da şeker veriyorum. Ver aşçım sevgiyle. Geniş bir kap tercih et, etseydim daha iyiymiş. Biraz işim zor, zor olacak ama ne yapalım? Başımıza geldi diyoruz. Güzel eritiyoruz. Erit, erittikten sonra içine ceviz de kırıp e, atacağım kat aralarına. Cevizli, böyle haşhaşlı, afyon mu, e, Kütahya mı, neresi bilemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, burası yağlı güzelce sürülebilir hale gelince hemen gel geliyoruz kıymetli seyircilerim. Hamurumuz mayalandı. Örtü altına aldım. Kaloriferin yanına koyabilirsiniz ya da elli derecelik ısıtılmış fırına. Hayırlı yaşa diyoruz kamerada görev alan arkadaşımıza. Evet kıymetli seyircilerim, toparlıyorum ve hamurları bezelere bölüp açmayla devam ediyoruz. Kıymetli seyircilerim, kat kat haşhaşlı çöreğimizde son hamura geldik. Yumuşacık sekiz bezeye böldüm ee, bu ölçümüzdeki hamuru. Birazcık sadece un serptim hamuru yoğururken e, fazla yumuşak olmuştu. Kıymetli seyircilerim, sekiz bezeye böldükten sonra tabak büyüklüğünde hamurları şimdi sevgiyle açıyoruz. Kat kat koydum. E, detaylarıyla sizlerle paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam ediyorum. Efendim böyle hızlıca açılıyor. Açıldıktan sonra hemen şimdi üstünü e, son katını vereceğiz. Son katta ne geliyor? Efendim içinde şeker, haşhaş ve yağ karışımından e, bakın şu an görüyorsunuz e, yağ ile böyle sürülebilir bir hale getirdik. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgimizi veriyoruz. Son damlasına kadar al aşçım, israf etmeyelim. Evet, şimdi kıymetli seyircim hemen şöyle daha çok öncelikle orta merkeze doğru sürüyoruz ki yanlardan kaçabilir. Kaçsa da çok problem değil ama öncelikle ortaya, sonra hafiften şöyle kenarlara doğru gel açtım. Kaçırma yanlardan. Ortada kalsın. Ee, buraya ceviz veriyorum. Ceviz ve haşhaş olup böyle çay saatlerinizde e, misafir ağırlamada çok enfes bir tat ortaya çıkmış oluyor. Üzerine şimdi ceviz. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Çocuklarınızın beslenmesine de koyabilirsiniz. Çünkü içinde haşhaşı, cevizi, her bir şey var. Son kat hamurumuzu da getiriyoruz. Kıymetli seyircim, üstüne kapatıyorum.
Gel, gel aşçım, geliyoruz. Bakın kapattık. Şimdi zemin biraz daha geniş. Görüyor musunuz kıymetli seyircim? Şöyle tatlı bir şekilde çok böyle e, bas, bir anda bastırırsanız haşhaş dışarıya kaçar. Ondan dolayı söylüyorum. Şöyle tatlı tatlı bastırıyoruz. Bir on dakika bekleyecek. Ne, ne oluyor? Kaynaşıyor. Bütünleşiyor. Ondan sonra da açacağız. Sonra da bükeceğiz. Çok güzel oldu. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. İstediğiniz tarifler varsa yorumlara yazın. Yorumlarınızı elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Canım, acık esner misin? Kat kat haşhaşlı çöreğimiz öyle güzel oldu ki tezgahta dinlendirelim kıymetli seyircim. Dinlendirdikten sonra şöyle hafiften esnetelim. Esnetiyoruz. İki ucunu bir araya getiriyorum. Getir aşçım. Getirdikten sonra şöyle şurada biraz esnet hafiften. Evet, esnettim. Katları üst üste kıymetli seyircim. Şöyle bir elimle tutuyorum. Diğeriyle geriye doğru çeviriyorum bak. Çeviriyoruz. Çevir, biraz daha dön aşçım. Şurada biraz daha esnet. Evet. Tepsinin boyuna göre ayarlıyoruz. Ee, kıymetli seyircim bakın görüyor musunuz? Katların kıvrımlarına bakın. Kat kat. Öyle güzel ki demleyin çayları. Oktay Usta'dan tarifler sizler için gelmeye devam ediyor kıymetli seyircilerim. İnşallah faydalı oluyorumdur. Elimden geldiğince YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta, tüm platformlarda tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de kanalıma abone olup bana destek oluyorsunuz. İnşallah yakın zamanda sizlerin desteğiyle bir buçuk milyona ulaşacağız YouTube e, kanalımda kıymetli seyircilerim. Evet. Şimdi bakın görüyor musunuz? Katlarını görüyoruz. Görebildik mi? Geçiyorum tepsiye doğru. Sevgiyle ilerle aşçım. Evet, sevgiyle ilerliyoruz. Şu anda tepsimiz doldu. Gayet güzel. E, ve şimdi buranın üzerine yumurtanın akını içine kullanmıştık. Sarısını da biraz yağla karıştırdıktan sonra hafiften şöyle sürüyorum. İster böyle sade bırakabilirsiniz hafif yumurtayla. İsterseniz üzerine birazcık mor haşhaş serpebilirsiniz kıymetli seyircilerim. İstiyor musunuz mor haşhaş serpeyim mi? Bakalım kimler isteyecek, ona göre karar vereceğiz. İsteyenler ya da istemeyenler. Sürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırının orta katın bir altında turbofan kapalı olarak pişiriyoruz. Demliyoruz çayları. Canım iyi yolculuklar. Fırına gidiyor efendim. Sevgiyle gidiyor. Haydi bakalım. Çocuklar, kat kat çöreğimiz çıkıyor. Biraz bekleyin. Geliyor geliyor. Kıymetli seyircilerim, kapağını açıyorum fırın. Aman ya Rabbi, bu nasıl bir güzellik. Sevgiyle çocuklar da bekliyorlar. Aman ya Rabbi, Oktay Usta ne zaman pişiyor çöreğin diyorlar.
Kat kat olmuş kıymetli seyircilerim. Gerçekten çok güzel. Ölçümüzden bir tepsi dolusu çıkmış. Böyle normal mi çevireyim mi? Hareket ister misiniz? Böyle mi kalsın? Evet, böyle kalsın. Kıymetli seyircilerim, ben hemen e, çayı hazırlıyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra buyurun sofraya diyeceğiz. E, tariflerin en güzelini sizler için hazırlamaya çalışıyorum.